Selamun Aleyküm arkadaşlar. Üçüncü dersimizde sizlerle insanın iradesi ve kader konusunu işleyeceğiz. Önceki dersimizde evrensel yasalar konusunu işlemiştik. Şimdiki dersimize hadi başlayalım. Arkadaşlar, insanın diğer varlıklardan ayıran temel husus insanın bir iradesinin, bir aklının olmasıydı demiştik. İnsan hayvanlar ve bitkiler gibi değildir. İnsanın kendisinin bir aklı, bir iradesi vardır. Şimdiki konumuz insanın iradesi ve kader. Evrende her şeyin bir kaderi vardır. Bir fidanın kaderi ağaç olmaktır. Bir arının kaderi bal yapmaktır. Yıldızların kaderi yörüngesinde dolaşmak ve güneşten aldığı ışığı saçmaktır. Her canlı ne için yaratılmışsa hayatını o şekilde sürdürmek zorundadır. Yalnız konu insan olunca durum değişir. Çünkü neden? İnsan diğer canlıdan ayıran birkaç tane özelliği var. İrade özelliği var. Bir şey yapabilir, yapmayabilir. İnsanın aklı var. İnsan böyle almış olduğu tepkilere düşünerek bir tepki verebilir. Yani insan diğer canlılardan farklıdır. O fark o insanı sorumlu tutmuştur. O sorumluluk insanın dünyada Allah'ın gönderdikleriyle hayatını geçirecek mi, geçirmeyecek mi? Ve bunun imtihanını öbür dünyada geçirdiği şekle göre karşılığını alacaktır. Çünkü insanda diğer varlıklardan olmayan bazı özellikler var demiştik. Allah tarafından verilmiştir. Mesela akıl insanlara verilmiştir. Özgür irade insan dışı diğer varlıklarda yoktur. Mesela kediler ve köpekler bizim gibi bir durum karşısında yapsam mı yapmasam gibi bir düşünceleri yoktur. Onlar içgüdüsel davranışlarla hayatını geçirirler. Bu özelliklerin insanda olması insanı seçim yapmaya itmiştir. Yani insanı bitkiden, hayvandan, eşyadan ayırmıştır. İnsan bununla düşünür, taşınır, ona göre hareket eder. Yani insan ağzından çıkan her laftan, insan yapmış olduğu her davranıştan sorumludur. Bunun karşılığı dünyada da vardır, ahirette de olacaktır. Onun için insan Allah'ın bizler için vermiş olduğu nimet olan e, akıl nimetini kullanmalı ve buna göre hareket etmelidir. Eğer buna göre hareket etmezse bunun bedelini gerek dünyada gerekse ahirette öder. Kötü sonuçlarla ödeyebilir. Seçim yapma özelliği ise mesela insanın iman etmek ve iman etmemek gibi bir seçim yapma özelliği var. Mesela öbür ders, ilk dersimizde anlatmış olduğumuz Allah'a iman, peygamberlere iman, kitaplara iman konusunda insan iman da edebilir, etmeyebilir. Ederse bunun karşılığını alır, etmezse de bunun bedelini öder. Aynı şekilde insan ibadet etmek ve ibadet etmemek arasında seçim özgürlüğü vardır. Mesela insan namaz kılar, kılmayabilir. Bunların hepsini insan biliyor.
Ve bunu yapma gücü de var. Yaparsa bunun karşılığını alır, yapmazsa bunun bedelini öder. Aynı şekilde ders çalışma noktasında ve çalışmama noktasında da insanın bir sorumluluğu vardır. Derslerine çalışırsa başarılı olur, çalışmazsa başarısız olur. Yani insanın yapmış olduğu her işte bir seçim hakkı var. Kitap okumak ve okumamak gibi insanın böyle içinde seçim hakkının olduğu e, eylemler var. Akıl dini ve hukuki sorumluluğun ön şartıdır. Yani burada şu önemli: dini ve hukuki sorumluluk. Mesela biz yaptığımız işlerde hep sorumluyuz. Aklı olmayan insanlar sorumsuzdur. Mesela akıl hastalığı olan bir insan kılmadığı namazdan sorumlu değildir. Ee, yani dediğimiz gibi insan dini ve hukuki sorumlu olabilmesi için akıl sahibi olması zorunda. Akıllı olmayan kişi yaptıklarından sorumlu değildir. Çünkü neden? O insanın aklı yok ve düşünemiyor bizler gibi. İnsan aklını kullanarak elde ettiği ilim ve bilgi, tabi insan ilim ve bilgiyi aklını kullanarak, deney yaparak vesaire elde eder. İradesiyle en az iki şey arasında seçim yapmakta kullanır. İnsanın özgür iradesiyle kaderi arasındaki ilişki, insanın tercihlerinde özgür bırakılmış olması ve yaptığı işlerin sorumluluğunu üstlenmesi ile ilgilidir. Evet arkadaşlar, irade kavramına gelelim. İrade, dileme, tercih etme, karar verme ve bunlar için gerekli güç ve yeteneğe sahip olmayı ifade eden irade külli ve cüz'i olmak üzere ikiye ayrılır. Not: akıl insanın ayırt edebilme, irade ise tercih edebilme gücüdür. Yani insan aklıyla e, ayırt eder, iradesiyle de tercih eder. Mesela iki kıyafet görüyorsun, işte rengini, bedenini vesaireyi aklınla ayırt ediyorsun. İradenle de işte kendi keyfine, zevkine kalmış olanı tercih ediyorsun gibi düşünebiliriz. Şimdi külli irade kavramıyla başlayalım. Külli irade Allah'ın iradesidir. Allah'ın iradesi külli irade, yani tam bir irade, sonsuz bir irade, sınırsız bir irade. İnsan iradesinde cüz'i irade diyoruz. Cüz parça demek, küçük demek, nokta demek. İnsanlara iradesi de böyle küçüktür. Yani sınırlıdır, sonludur. Yani sonsuz, sınırsız bir iradesi yok Allah insanın. Allah'ın var. Külli irade Allah'a ait olan sonsuz ve sınırsız irade, az önce demiştik zaten. Cüz'i irade sonlu ve sınırlı irade, yani sonu yok. Az tercih yapma hakkı var. Kişinin tercih hakkı olmadığı için hesap vermeyeceği alandır. Yani insan Allah'ın külli iradesinde bize vermiş olduğu e, işlerde, nimetlerde bizim burada tercih yapma hakkımız olmadığı için bununla hesap vermeyiz. Mesela cinsiyetimiz. Bir insan erkek veya kadın diye bunun hesabını vermez. Erkek diye daha fazla ceza alsın, kadın diye daha az ceza alsın diye bir şey yoktur. Ana babamızın kim olduğu. Mesela biz anne babamızın iyi bir insan olup kötü bir insan olması bizim hesap vereceğimiz bir alan değildir.
Boyumuzun uzunluğu. Mesela bir insanın boyunun bir doksan, bir insanın boyunun bir yetmiş olması kendisini sağladığı bir şey değil. Allah'ın verdiği bir şeydir. Mesela göz rengimiz. Mavi de olabilir, kahverengi de olabilir. Yani bunlar bizim sorumlu olduğumuz alanın dışındadır. Çünkü bunları biz seçmedik, bunları bize Allah verdi. Kişinin tercih hakkı olduğu için yaptıklarından sorumlu olduğu alanda biz cüz'i irade ediyoruz. İnsan burada yaptıklarından sorumludur. Burada dikkatli olması gerekiyor. Mesela davranışlarımız. Yani yaptığımız davranışlardan biz sorumluyuz. Eğer yaptığımız şey o ülkenin, o bölgenin hukuk sisteminde bir ceza gerektiriyorsa biz bu cezaya katlanmak zorundayız. Mesela elli kilometre hızla gitmemiz gereken bir yolda yüz yirmi kilometre hızla gidersek yahut elliden fazla olan neyse biz bunun cezasını ödemek zorundayız. Aynı şekilde meslek seçimimiz. Hangi mesleği seçtiysek o mesleğin gerekliliklerini yapmak zorundayız. Çünkü o bizim bir davranışımız. Geldik. Allah'ın olayları önceden takdir etmesi, bilmesi bizim irademizi elimizden almaz. Yani bir iş yapma konusunda bizi zorlamaz. Çünkü neden? Allah bizim o tercihte hangi tercihi eder, tercihi yaparsak ondan sonrasında biliyor. Allah bütün tercihlerin sonuçlarını bildiği için onlar için bizim tercih etmemiz gerekiyor. Mesela ezan okunduğu zaman namaz kılmamız gerekiyor değil mi? Namaz kılarsak da Allah kılacağımız namazı biliyor. Kılmazsak da kılmayacağımız durumu biliyor. Allah bizim bu iki durumu da, bizim yapacağımız iki durumu da biliyor. Sınırsız iradeyi de biliyor. Bizim buradan Allah'ın emrettiği şekilde yaptığımız zaman e, irademizi tam karşılamış oluyoruz. Yani cüz'i irademizle hesabımızı vermiş oluruz. Öyle olsaydı, yani e, Allah bilmeseydi özgür irade sahibi olduğumuzu söylemezdik ve yaptıklarımızdan da sorumlu tutulmazdık. Oysa biz özgür irade sahibi varlıklarız. Bundan dolayı da yaptıklarımızdan sorumluyuz. Mesela bir başarısız olduğunda ben zaten başarısız oluyorum. Benim kaderim böyleymiş gibi ifadeler aslında bir bahane üretmekten başka bir şey değildir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi pardon şeyimiz küçüldü. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada bir tablomuz var. İbadet etmek bizim cüz'i irademizde. Biz bundan sorumlu muyuz? Tabii ki de sorumluyuz. Doğduğumuz yer. Bu bizim irademizin dışında olduğu için külli irade. Bundan sorumlu değiliz. Mesela bir bölgede bir insan doğdu diye o bölgeden doğduğu için sorumlu değil. İftira atmak bizim bir cüz'i irademiz. Birine iftira attığımız zaman bunun gerek dünyada karşılığını gerek de ahirette karşılığını ödeyeceğimiz için sorumluyuz. Bu bizim sorumlu olduğumuz bir alan. Anne babamız Bizim sorumlu olduğumuz bir alan değil. Çünkü biz hangi anne babadan doğacağımızı tercih etmedik. Bu külli irade olur. Biz bundan sorumlu değiliz. Gelelim kalp atışı. Bu da bizim e, sorumlu olduğumuz bir alan değil. E, o yüzden bundan sorumlu değiliz. Külli irade. Yalan söylemek bu bizim irademizde olan bir şey. Yalan da söyleyebiliriz, söylemeyebiliriz. Bu cüz'i iradeye girer. Bundan sorumluyuz. Bunun günahını çekeriz. Ten rengimiz dediğimiz gibi külli irade. Siyahi de olabilir, siyah olmayabilir, siyahi olmayabiliriz. Bundan sorumlu değiliz. Hırsızlık tabii ki de bir cüz'i irade. Bundan sorumluyuz arkadaşlar. Demek istediğimiz şey bu tabloda net bir şekilde özetlendi arkadaşlar. Şimdi gelelim örnek sorularımıza. Yukarıda numaralandırılmış olarak verilen cümlelerin hangisinde insanın cüz'i iradesinden bahsedilmez? Ülkemizin zorlu bir süreçten geçtiği şu günlerde doktorların ve yetkililerin sözüne kulak verip evde kalmaya dikkat etmeliyim. Şimdi birinci ifadede insan ee, ne yapabilir? Evinde kalmayı tercih edebilir. O yüzden burada bir cüz'i irade var. Şöyle bir tik atalım. İki. Özellikle havaların ısınmaya başladığı şu günlerde. Ha, havaların ısınmaya başladığı gün diyor. Şu gün diyor. Şimdi burada havayı ısıtan biz değiliz. Havanın ısınmasını sağlayan Allah. O yüzden bu bizim cüz'i irademiz değil, Rabbimizin külli iradesi. Şimdi burada bir cüz'i irade yok. Geçelim. Dışarıda bulunman ve virüsü kapmama neden olabilir. Dışarıda bulunmak veya bulunmamak bizim elimizde olduğu için bu bir cüz'i irade. Yani külli irade değil. Sağlığım için yediğim, içtiğim, dokunduğum, konuştuğum, kısacası tüm davranışlarına daha fazla dikkat etmeliyim. Yani bu da bizim irademizde olan bir şey. Yediğimiz, içtiğimiz falan vesaire. O yüzden bu da cüz'i iradeye geliyor. O okumuş olduğumuz metinde iki numaralı şey öncülümüz bir neydi? Şey külli irade. O yüzden cevabımız B. Ondan bahsedilemez. Olumsuz bir soru kökü. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu açıklamalara göre insanla ilgili aşağıdaki verilen örneklerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Şimdi demek ki üç tane örnek aynı olacak. Bir tanesi farklı bir kategoride olacak. İnsan davranışları zorunlu ve seçime dayalı olmak üzere iki kısımdır. Zorunlu ve seçime dayalı. İnsanın zorunlu olarak sahip olduğu her durum külli irade kavramı. Yani mesela ten rengimiz, göz rengimiz, anne babamızın kim olduğu vesaire. İnsanın seçimine dayalı olan durumlar ise cüz'i irade kavramıyla ilgilidir. Yani yalan söylemek ya da ders çalışmak gibi gibi. Şimdi ten renginin farklı olması nedir? Bir küllidir. Buraya K yazalım. K demek külli irade demek. Meslek seçimlerinin farklı olması tabii ki bu bizim için bir cüz'i irade. Buna da C yazalım. Irklarının farklı olması bu bizim seçebildiğimiz bir şey değil. Yani bu bizim için bir mecburiyet. Külli irade diyelim. Cinsiyetlerinin farklı olması bu da bizim seçebildiğimiz bir şey değil. O yüzden cevap bu da külli irade. Cevabımız B şıkkı, yani cüz'i irade diğerlerinden farklı. Üç tanesi külli, bir tanesi cüz'i.
Evet, yukarıda bir şiir verilmiş arkadaşlar. Ona bakalım. Yukarıdaki şiirde geçen ifadelerle ilgili hangisi söylenemez demiş. Kader ayırdı bizi, elimizden ne gelir? Sabrın sonu selamettir, başa gelen çekilir. Kader anlayışındaki cüz'i irade konusu görmezden gelinmiştir. Evet, yani burada adam kişinin kendine gelen şeyi değerlendirmeyip bahane üretiyor, kaderin üstüne atıyor. Kadere inanmayanlar daima üzülmeye mahkumdurlar. Buna bir soru işareti bırakalım arkadaşlar. Yanlış bir kader anlayışı ortaya konulmuştur. Evet, elinden geleni yapması gerekiyordu. Sorumluluktan kaçınılmaktadır. Evet, bu da doğru. Kadere inanmayanlar daima üzülmeye mahkumdurlar. Yani bu şiirde geçen böyle bir ifade yok. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Şimdi gelelim dördüncü örnek sorumuza. Aşağıda öncüller veriliyor. Bunlardan hangisi külli irade kapsamında değerlendirilebilir arkadaşlar? Kişinin evde müziğinin sesini çok açarak komşularını rahatsız etmesi. Bu insanın elinde, müziğin sesini kısabilir, açabilir. Bunun için bu cüz'i irade. O yüzden buna önceki soruda olduğu gibi C diyorum. Yani cüz'i iradenin kısaltılması. Yeni doğmuş bir bebeğin gözlerinin kahverengi olması. Çocuk doğarken benim gözüm kahverengi olsun gibi bir talepte bulunmadığı için bunu Allah böyle takdir ettiği için bu külli irade. Şoförün trafikteki diğer araçları rahatsız edecek şekilde araç kullanması. Şoför rahatsız etmeden trafik kurallarına uyarak da araç kullanabilirdi. Bu sebeple şoför yanlış bir şey yaptı. Bu da bir cüz'i irade. Yani kişinin kendi tercihi. Kişinin kütüphaneden bir kitap alarak okumaya başlaması. Kişi bu kitabı almaya da bilirdi, alabilirdi, okuyabilir, okumaya da bilir. Tamam, bu da kişinin kendi tercihi içinde olduğu için bu da bir cüz'i irade arkadaşlar. O yüzden cevabımız B şıkkı külli irade. Kahverengi olması, mavi olması bizim tercihimizde değil. Evet, beşinci soruya da geçelim. Yukarıda söz edilen ayeti en iyi açıklayan ayet aşağıdakilerin hangisidir? Ya yukarıda söz edilen ayet, buraya yanlış yazmışız. Söz edilen olayı diyelim. Ayet hangisidir? Burada bir yanlışlık olmuş. İnsanların bina yaparken malzemeden çalmaları, kalitesiz malzeme kullanmaları, zemin araştırması yapmadan bina inşa, inşa etmeleri vesaire durumlarından dolayı bir deprem veya bir yangın meydana geldiğinde çok sayıda can ve mal kaybı ile karşı karşıya kalınmaktadır. Böyle durumlarda insanlar bazen kaderimiz böyleymiş, ne gelir elden diyerek sorumluluktan kaçmaktadırlar. Böyle bir bahane ve sorumluluktan kaçma var arkadaşlar. Şimdi ilk ayetimizi okuyalım. Başınıza gelen her musibet kendi yapıp ettikleriniz yüzündendir. Kaldı ki Allah birçoğunu da bağışlar. Şimdi bu inşaatı yapanlar oranın e, zemin analizini yapsalardı, daha kuvvetli bir inşaat yapsalardı belki e, göçme olmayabilirdi. Olursa da can ve mal kaybı daha az olabilirdi. Bu ayet açıklar. Yani çünkü insanların kendi yaptığı hatalardan ötürü.
Güneş kendisine ait yerleşik bir düzene göre yörüngesinde akıp gider. Bu çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın takdiridir. Bu olamaz arkadaşlar. Bu ayet daha çok Allah'ın her şeyi bir ölçüye, düzene göre yaratması konusuyla ilgili. Bu değil. Üstlerindeki göğe bakmıyorlar mı? Hiçbir kusur olmaksızın onu nasıl kurduk, nasıl süsledik? Bu ayette daha çok bir evrendeki düzenden, mükemmellikten bahsediyor. Aynı şekilde bu da ölçüye göre yaratılmasıyla ilgili bir ayet. Bu da olamaz. Ve bunlar Allah'a ve ahiret gününe inanmadıkları halde mallarını insanlara gösteriş için sarf edenlerdir. Bir kimsenin arkadaşı şeytan olursa ona kötü bir arkadaştır. Bu da iman esasları konusuyla ilgili arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Böylelikle üçüncü konumuz olan insanın iradesi ve kader konusunu bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.